Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kwai hesabımız nasıl silinir ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi uygulamayı kaldırdığınızda yani telefonunuzdan direkt uygulama kalkıyor ama uygulama içinden hesabı sildiğinizde Kwai'den tamamen gitmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Sistem de çok basit. Hemen bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bakın şuna basıyoruz, tamam mı? Direkt bir ana sayfamız açılıyor. Sonra yukarıdan 3 nokta var ya, zaten ok işaretleriyle de göstereceğim arkadaşlar. Buna basıp buradan ayarlar kısmını tıklıyoruz. Bakın ayarları tıkladıktan sonra hesap koruması yazıyor ya, orayı tıklıyoruz. Şimdi bu hesap koruması açıldığında, tamam mı? Şurada bir hesap koruması var. Hemen en alt kısma geliyoruz. Gördüğünüz gibi bakın. Account var ya. Bunu tıklayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sayfa açıldı. Burada kuralları söylüyor size, işte silme işleminden sonra kalan coin vesaire vesaire. Buraları ister okuyun ister okumayın arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Çünkü hesabı siliyorsunuz. Bakın şurada okeyledikten sonra, tamam mı? Onayla diyoruz. Şimdi açılan sayfa şu. Hesap silme. Geçici olarak ayrılıyorum. Bunlardan birini seçmeniz lazım arkadaşlar. Yani diğer sebep dediğinizde şart sunuyor. Biz geçici olarak diyelim. Buradan hesabı sil diyor. Hesabı sil dediğinizde bakın size şöyle bir yazı geliyor. Hesabınız gizli hale gelecektir vesaire vesaire vesaire. Okursunuz arkadaşlar. Anladım dedikten sonra işte vazgeçelim diye birkaç tane hesap soruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kwai hesabımızı sildik. Arkadaşlar Kwai'de hesap silme bu kadar basit. Gördüğünüz gibi Kwai ile ilgili kafanıza takılan soru işaretleri varsa sorularınızı yorum kısmına belirtin. Onların hepsine dönüş yaparım arkadaşlar. Hatta çok soru sorulduğunda direkt ben videoda çekiyorum, paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Kwai ile ilgili bütün içeriklere sayfamdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.